Kemal Bey demiş ki iki bin on sekizden önce gayrimenkul yatırımı yapanlar servetini yüzde sekiz yüz katladı demiş.
Doğru.
Ya bu tabii her zaman olmaz ama doğru yani.
Özellikle enflasyon çok yukarı giderken faizleri çok düşük tuttuğunuzda ve yüksek bir enflasyon ülkesiyseniz çok doğal olarak eski yeni hiç fark etmez gayrimenkule bir hücum olur. Bu oldu. Gayrimenkul hücum kiraları yukarı çeker. Bu oldu. Bunu, bu işin kaybedeni kim olur? E, hayatı yeni başlayan, herhangi bir evi, arabası olmayan, ücretiyle bunlara ulaşma hayali olan gençler olur. Onlar kaybetti.
Doğru vallahi. Ee, şey demiş ki Murat Ahmet Altıntaş, dün geldim eve Maraş, Antep, Elazığ, Erzurum, Erzincan şantiyelerini gezdim. Siz şimdi siyasette yaptığınız için hani bir dönem gezdim şirketin, bana kızabilirsiniz fakat bu düzen değişmez. O yöredeki insanların eğitilmesi gerek, dost acı söyler, çok üzgünüm demiş. Ne diyorsunuz bu yorum için?
Ya çok haklı bir yorum. Daha önceki ben yazımda da belirtmiştim. Türkiye'de bir eğitim planlaması yok. Yani bırakın hani eğitim var yoku tartışıyoruz ama olan eğitimin de planlaması da yok. Yani Türkiye'de hemen hemen her sene sekiz yüz bin ile bir milyon üniversite öğrencisi mezun oluyor ve hepsi beyaz yaka iş yapmak istiyor. Oysa Türkiye'de otuz üç milyon tane iş var. Bu otuz üç milyon işten sadece dört milyon beyaz yaka iş. Ee, her sene de bu dört milyon beyaz yakadan yüz bine e, emekli oluyor. yüz bin kişi emekli oluyor. Ee, sekiz yüz dokuz yüz bin e, genç de beyaz yaka olacak işlerden mezun. iki yüz elli bin e, işletme öğrencimiz var. E, yaklaşık yüz bine yakın hukuk öğrencimiz var e, okuyan. E, bu planlamayı yapmadığınız zaman e, olan kapasitenizi de kötü kullanıyorsunuz. E, ve onları da aslında beceri setlerinin çok dışında işlere itmiş oluyorsunuz.
Burhan Bey demiş ki Türkiye'de neyin planlaması var acaba? <chuckles>
E, mutlaka e, bazı siyasi e, şeylerin, e, ajandaların planlaması vardır ama onun dışında çok bir planlama olduğunu düşünmüyorum.
Ha. Ya ş-, müsaadenizle şeye de soracağım. Sizin daha önce dahil olduğunuz Gelecek Partisi'ndeki Sema, e, İlkin, ay adını da unuttum. Sema İlkin açıklaması için bir şey diyecek misiniz?
Evet.
Valla orada olsaydınız şu an herhalde büyük kavga çıkardı diye düşünüyorum.
Tabii, evet. Ee, öyle, öyle olurdu. Ya bir kere şunu ortaya koymak lazım. Yani e, Ergenekon'un e, iki bin yedi yılında Ergenekon'un e, ortaya atıldığında Ergenekon, Cumhurbaşkanı Ergenekon savcısıyım diye ortaya çıkmıştı. Onlar o gemiyi çoktan terk etti ama Sema Hanım terk edememiş belli ki. Çünkü o zamanlarda Emine Hanım'ın e, özel kalem müdürüydü. Belki e, bilenler bilir. E, bu şekilde bir siyaset
Herhalde yeniden dönmek istiyor belki de.
e, ya, ya her şey olabilir. Yani şimdi bir de bunu parti disiplini açısından da e, bence sorgulamak lazım. Yani e, yirmi milletvekilinden oluşan bir grubu var. Gelecek Partisi ve Saadet e, Partisi'nin bir milletvekili kaybı olursa e, grup düşüyor. Bence bu rahatlık da var milletvekillerinin birçoğunda. E, hem sözlerini söylerken hem bir şeyleri paylaşırken bu rahatlığa da e, sahipler. E, gayet yakışıksız olmuş. E, gayet e, kafasının arka, arkasındaki düşünceleri ortaya koyan e, bir paylaşım olmuş. E, Tabii ki tasvip etmiyorum. E, ama e, parti disiplini işletilmezse de devamı da gelir.
Hımm. Çok enteresan. Şimdi, eee, sizin yazınızdan bir bölüm var. Bence önemli, programın sahibi kim dediğiniz yerde herkesin kafasındaki soru, Cumhurbaşkanı daha önce yaptığı gibi bu ekonomi yönetiminden sıkılıp politikaları tersine çevirir mi? Kurlar bir anda yükselir mi? Bu güven eksikliği büyük bir itibar açığı oluşturuyor demiş. Birinci sorudan başlayalım isterseniz. Cumhurbaşkanı hakikaten bu yönetimden sıkılıp politikaları tersine çevirir mi?
Bunun ihtimalini ben çok az görüyorum. Ama benim düşüncemin e, çok dışında bir genel düşünce olduğunu da farkındayım. Yani bu soruyu bir anket olarak sorsak yüzde doksan evet sıkılır, ters çevirir cevabı alırız. Ben e, Cumhurbaşkanı'nın bir elinde B planı olamadığı için şu anda böyle bir şey yapmayacağını düşünüyorum. Ama bu e, şeyi, güveni e, topluma verebilmiş değil Cumhurbaşkanı. Bunu veremediği e, noktada da bu bir Mehmet Şimşek programı olarak kalır. E, yani Mehmet Şimşek üzerine yapılan her spekülasyonda da, da piyasalar allak bullak olur. Aynen Ağustos'ta olduğu gibi.
Hımm, anladım. Peki, eee, burada şey olur mu, kurlar bir anda yükselir mi demişsiniz. Yani bu, bu olursa zaten yükselir de bu olmasa da olmazsa da yükselir mi?
Tabii.
Çünkü mesela burada güzel bir yorumunuz var. beş oyuncuyla maç kazanılır mı diyorsunuz. O yüzden de yükselir mi?
Evet. Tabii. Yani şöyle yükselmez. Yani Merkez Bankası kuru kontrol eder bir şekilde. Artık o güce e, erişti. Ama bu beş oyuncuyla e, topa girdiği için de e, efendim?
Hocam. Para bizim değil ama. Hı.
Ha, e, şöyle paranın aslında önemli kısmı bizim. Yani gelen doksan milyarın altmış altmış beş milyar doları yurt içi yerleşiklerden, lokallerden geldi. E, o yüzden e, yani o maç kazanılmaz. E, eğer maçı kazanmak derken ben şunu kastediyorum. Enflasyonun tek haneye düşmesini kastediyorum.
Hımm.
Bu olmayacaktır. E, bu kadar kadro sorunu olan, bu kadar sahiplik sorunu olan, olan bir program e, bizi işte ite ite belki yüzde yirmi otuz enflasyon bandına getirir. Daha da fazla bir şey olmaz. Benim e, programın tıkandığı yer dediğim zaten burası. E, yani ekstra bir şeyler yapılması lazım ki bu program enflasyonu tek haneye getirebilsin. Ama e, yapılması gereken şeylerin birçoğu siyaseten zaten yapılamaz. E, o yüzden de o anlamda çok ümidim yok. E, biz Nebati dönemindeki bir yetmiş seksen enflasyonlara gitmeyiz ama e, yirmi otuz arası bir enflasyona da muhtemelen e, takılır kalırız gibi düşünüyorum.
Bugün İTO'nun enflasyonu geldi biliyorsunuz.
Evet.
Bu, e, yıllık Ağustos, yani Ağustos işte iki bin yirmi dört diyelim. Yıllık olan yüzde altmış bir nokta elli yedi. Ee, burada aylık olan, e, yüzde kırk altı nokta sekiz.
Bir. Hı.
Efendim?
Bir, bir küsürdü aylık e, geri, veri, veri bugün gelen bir seksen falan gibi bir şeydi galiba.
Ha, kıyaslaması galiba. Ha, bu da üfesi.
Hı hı.
Şurada da Hakan Kara'nın şeyi var. O da İstanbul yıllık enflasyonu yüzde altmış bir nokta altıya düştü.
Hı. Evet.
Yıllık enflasyondaki düşüşün sadece şey, düşüşün sebebi sadece baz etkisi değil, aylık bazda bir nokta yetmiş üç artış.
Hı.
iki bin on sekiz sonrasının en düşük ikinci Ağustos enflasyonu demiş. Nasıl yorumlamak lazım?
Doğru. Ya şöyle işte hani enflasyon yüzde yirmi beş otuza düşer mi? Düşer. Bunun için gerekli olan enflasyon oranımız nedir? Aylık yüzde bir buçuk iki arasında bir enflasyondur. İTO enflasyonu buraya geldi. Ağustos tabii mevsimsel olarak biraz da şanslı bir ay. E, muhtemelen e, gelecek hafta göreceğimiz e, TÜFE e, şey e, TÜİK enflasyonunda da e, yüzde iki ve altında bir oran göreceğiz. Öyle görünüyor. E, bu bizi baz etkisiyle de e, ve aylık enflasyonların patikasıyla da yüzde yirmi otuz bandına taşıyacak. Ama geleceğimiz yer orası bence. Yani bu, ben bu sene sonunda da Kasım, Aralık gibi bir faiz düş indirimine yer açacağını düşünüyorum bu enflasyon oranlarının Merkez Bankası açısından. Ama asıl e, sorun iki bin yirmi beş yılında, yani iki bin yirmi beş yılında Merkez Bankası'nın hedefli enflasyon oranı yüzde on dört. E, bence bunun çok uzağındayız. E, çok uzağında kalmaya da devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Olmalı mı o faiz indirimi? Yani Kasım Aralık gibi, hani yeni yıl değil de Kasım Aralık'ta mı?
Bence ben, evet, evet. Ben Kasım ayında yapılması gerektiğini düşünüyorum. Sebebi de şu. Şu anki Merkez Bankası faizi yüzde elli Bahar Hanım. Bunun bileşik faize döndürdüğünüzde yıllık yüzde altmış dörttür. Gelecek sene enflasyonu yüzde on dörde indirmeyi planlayan bir Merkez Bankası var. Olmaz ya, hani planları bu. Ee, ama diyelim ki olmasın, yirmi olsun, yirmi beş olsun, otuz olsun. Ama önümüzdeki yıl enflasyon e, patikasına baktığınızda artık yüzde altmış dört bileşik faiz yüksek kalacaktır. E, dolayısıyla küçük adımlarla indirimler başlayacaktır bence. Bu da Kasım ayında başlamalı. iki buçuk puan Kasım ayında, iki buçuk puan Aralık ayında, yıl sonu kırk gibi bir yerde bitirebiliriz diye düşünüyorum. Ama iki bin yirmi beş için yapılacak, e, indirimler çok daha sınırlı olacaktır. Belki o kırk, otuza, otuz beşe, e, otuza, e, yıl içinde gelebilecektir. E, o yüzden, e, faiz inse bile reel faiz çok yüksek kalmaya devam edecek. Görüntü o.
Ha. Eee, Tümay Eskin demiş ki enflasyonun düşmüş görünmesi piyasaya ve sabit gelirliyle emeklinin cebine nasıl yansır?
Şimdi buradaki en kritik, e, tarih tabii ki Ocak, yani Aralık sonu, Ocak başı asgari ücret belirleme, e, toplantısı. Bu çünkü bütün, e, kamunun ve bütün, e, reel sektörün, e, bütün ücretlerini etkiliyor. Artık çünkü Türkiye'de asgari ücretleşme, e, çok yaygınlaştı. E, ortalama ücret asgari, e, ücretin, e, neredeyse işte yüzde yirmi fazlasında.
E, o yüzden asgari ücrete ne yapılırsa bence gelecek iki bin yirmi beş yılında da hemen hemen bütün ücretlere o civarda bir zam gelecek. Ben yüzde otuz otuz beşten aşağı bir şey yapılacağını düşünmüyorum. E, ama enflasyonda yüzde kırk, kırk, kırk üç aralığında bitecek. Yani geçmiş enflasyondan düşük ama beklenen enflasyondan yüksek bir şey vereceklerdir. E, ama reel alım gücü olarak baktığınızda bence iki bin yirmi beş, e, reel ücretlerin düştüğü bir yıl olmaya devam edecek. Yani şunu kastediyorum. E, hani derler, yani Türk mesela Türk İş'in açlık sınırı muhtemelen Mart ayında Türk İş'in açlık sınırı asgari ücretin üstüne çıkıverecek hemen.
Sürünmeye devam diye. Hımm. Valla şu andakinde de şöyle göstereyim, vardı o şeyde, ekranımda.
Hı hı.
Açlık sınırı şu anda, eee, on dokuz bin iki yüz yetmiş bir, yoksulluk sınırı da altmış iki bin yedi yüz yetmiş iki.
Evet.
Yani bu yükselecek ama maaşlar bunun karşısında eriyecek diyorsunuz yani.
Doğru. Tabii yani yüzde, e, hani kırk bile yükselse, e, asgari ücret diye düşünün. E, on yedi bin lira şu anda, e, asgari ücret. E, yani yaklaşık işte yirmi üç yirmi dört bin lira, e, civarında bir yere gelir. İşte bu on dokuz bin iki yüz lira da Mart ayı, Nisan ayı gibi en geç oraya gelir.
Şimdi şöyle bir bakış açısı da var. Deniyor ki hani şimdi enflasyonla mücadelede toplumsal, eee, destek gerek diye hani işte söyleniyor ya, böyle bir şey var ama, e, bir taraftan da bu sıkılaşma politikaları, işte toplumsal destek dediğinizde yani sebep olmayan toplumun da faturayı tek başına ödemesi, burada yalnız bırakılması, çeşitli politikaların bir türlü yapılmaması, hani maliyetlerin işte mümkün olduğu kadar adil paylaşılmaması, yani bu çok palyatif değil mi aslında bu enflasyon işi de?
Evet. Ee, şöyle Bahar Hanım, yani toplumsal destek aslında çok çok önemli. Yani bir enflasyonla mücadele programının başarılı olması için çok önemli. Ama desteği kimden, e, alıyorsunuz ve maliyetini kimlere, e, yüklüyorsunuz çok kritik. Şimdi, e, böyle bir toplumsal desteği aslında, e, genellikle yeni hükümetler çok daha rahat alabiliyorlar. Yani bambaşka hükümet değişiyor. Geçmiş hükümetin, e, kötü mirasının üzerine yeni hükümet geliyor, diyor ki bakın ben kadrolarımı değiştirdim. Geçmişte şöyle hatalar yapıldı. E, bu hatalara karşılığında da şunlar şunlar bu kadar kazandı. E, ben şimdi yeni bir politika seti oluşturuyorum. E, onlar kaybedecek. Siz de biraz, e, şey yapacaksınız, e, kemer sıkacaksınız ama iki senede şuraya geleceğiz. Şimdi durumumuz bizim bu değil. Bir kere aynı hükümet. E, eski, e, başımıza bu yüzde seksene çıkmış enflasyonu sarmış, e, kadrolarla bir yüzleşme yok. Hatta tam tersi var.
Bir de verimsiz kamu harcamaları da devam ediyor tam gaz. Daha geçen gün gördük biliyorsunuz, yok tanıtım giderleri yüzde dört yüz sekiz yüz artıyor falan bilmem ne.
Tabii. Tabii. Yani, e, hesaplaşma, e, olmayınca da, e, hiç kimse ikna edemiyorsunuz buna. Yani şimdi, e, en başta tabii ki ücretliler ikna olmuyor buna. Ya diyorlar, e, bir kere daha önceki kadrolardan, e, bir sürü insanı sen hala orada tutmaya devam ediyorsun. Yani yüzde seksen enflasyonu başımıza sarmış Kişi tabii ki Cumhurbaşkanı da onun kadrolarından işte Nebati Kavcıoğlu. Nebati ile daha geçen hafta yüzde iki saat görüşmüşsün. Kavcıoğlu B D D K Başkanı. E, sen bizde dalga mı geçiyorsun diye düşünüyor insanlar tabii ki. Şimdi işin e, daha bu hesap verme boyutunu bir kenara atıyorum. Bu sefer şimdi bir fatura çıkıyor. E, bu faturada kime çıkıyor? Önce bir e, iş dünyasına e, bakalım. İş dünyası diyor ki ben bu faturayı ödemeyeceğim. Enflasyon muhasebesi e, ha, bana faizleri düşürün diyor.
Faizleri düşür, kredi alayım diyor.
Kurlar yükselsin diyor. Ee, eğer faizleri düşüremiyorsanız bana ayrıcalıkla düşük faizli kredi verin diyor. Veya o da olmuyorsa diyor bana ithalat kotası e, verin. Ben e, ucuza ithal edeyim gümrük vergisi olmadan. Veya vergi muafiyeti verin diyor. Veya asgari ücrete zam yapmayın diyor. İstiyor da istiyor. Yani sanayinin, e, reel sektörün önemli kısmı bu. E, arada bir e, vergi, e, asgari kurumlar vergisi çıkıyor. Ona itiraz ediyorlar. İşte enflasyon muhasebesi çıktı. E, büyük itirazlar sonunda ondan da geri adım atıldı. Şimdi belli ki reel sektör bu faturayı ödemeyecek. Ödemiyor. E, kimi kaldı ödeyecek olan? Ücretliler, beyaz yaka, mavi yaka. Zaten dolaylı vergilerin yüzde altmış beş olduğu yerde e, en büyük vergi e, rekortmenleri e, ve şey oluyor, ücretliler oluyor. E, çiftçiler doğal, doğal olarak ben bu yükü üstlenmem, zaten zarar ediyorum diyor. Şimdi böyle bakınca yani toplumsal desteği almak için e, sizin birilerinin canını yakıyor olmanız lazım veya daha önce bu işten nem alanları e, açıkça ortaya koyuyor olmanız lazım. Bu yok. Daha önce yapılan hatalarla yüzleşmek yok. E, adil paylaşım sözü yok. Yani mesela Mehmet Şimşek şunu çıkıp söyleyebilir mi sizce? Ya şu anda dolaylı vergilerin yüzde altmış beşini biz e, şeyden alıyoruz, vatandaşlardan alıyoruz. E, biz bunu önümüzdeki üç sene içinde yüzde elliye indireceğiz. Yani bunu dese mesela bu bir programdır aslında. Bunu da diyemiyor. Ve öyle olunca da e, yani bu enflasyonla e, mücadelede yüksek faizin şeyini ve durgunluğun cezasını ben mi çekeceğim, çekeceğim diyen e, milyonlar oluyor. O yüzden bu program toplumsal destek de alamıyor, sahip de bulamıyor e, ve kadro sorunu var. İşte bütün bunların sonucunda da nereye getirir bizi? En iyi ihtimalle yüzde yirmi beş enflasyona getirir.